Galatasaray orta sahası Taylan, Feghouli, Emre Kılınç üçlüsü. Biraz zorunluluktan doğdu bu. Covid'ler, sakatlıklar, Etebo'nun formsuzluğu. Ama bence Fatih Terim'i ee, Kayseri Spor ve Rize Spor maçları yanılttı. Şu anlamda söylüyorum. Kayseri Spor ve Rize Spor maçında bu üçlü çok üretti. En Galatasaray'ın e, ki Kayseri yenememesine rağmen en ürettiği maçlar oldu ama Hatay maçında bunun devamı gelmedi.
Heh. Evet.
E, o yüzden açıkçası
Çünkü Hatay gelmeye meyilli bir takımdı Kale.
açıkçası ben bu maça çıkarken biliyorsun ben hani Fatih Terim'in genel bakış açısı kazanan takım bozulmaz şeklindedir ama yine de o Hatay maçında o sinyalleri görebileceğini ve araya da uzun bir zaman girdiği için e, orta sahada özellikle belki değişiklik yapabileceğini düşünüyordum.
Bozma.
Yapmadı. Nitekim Galatasaray'da yani son on beş dakikadaki şuursuz baskıya kadar hiçbir şey üretmediği maç oynadı yani.
Tayland'da benzin bitmek üzere. Yani iki kişilik oynamak zorunda kalıyor bazı maçlarda.
Ya orada belki şöyle düşündü Fatih Terim.
Sezon başına.
Galatasaray'da geçen haftayı bay geçmişti ya. Hani takım fiziksel olarak fazla yorulmamıştır, toparlanmıştır diye düşünmüş olabilir bu arada.
İkincisi Galatasaray bu saydığın isimlerle, yani eğer o formülün içinde Belhanda falan olursa biraz değişiyor iş. Onu söylemem lazım.
Tabii.
Yani Belhanda biraz direnç getiriyor.
Evet.
Her ne kadar çok sempatiyle baktığım bir oyuncu olmasa da bazı gerçekleri kabul etmek lazım. Ve
Yani şu anda Galatasaray orta sahasında vazgeçemeyeceği oyuncu Belhanda.
yani Galatasaray bu dizilişle e, dört bir beş oynuyor.
Ne olursa olsun. Bir de gerçek bu.
dört bir dört bir, dört üç üç, efendim işte dört beş bir değil.
Anladım.
dört bir beş oynuyor. Yani Karagümrük maçını biraz da skorun ve oyunun e, gidişi tabiatıyla zaten dört bir beş oynadı da. Yani Tayland'da benzin bitti derken şimdi Taylan hep yalnız orada. Anlatabiliyor muyum?
Yeterince destek görmüyor defansif olarak diyorsun.
Ha, şimdi Etebo, Etebo hiç o şeyde yok, denklemde yok.
Evet.
Giremedi o denklemin içine bir şekilde.
Giremedi yani.
E sen oraya hani dediğim gibi Belhanda <laughs> mağlubiyet yüzünden biliyorsun.
Ama bu hafta girer. Girer girer. Yok bu hafta değişecek.
Belhanda, ha tabii Belhanda girmek zorunda mesela.
Yani
Orta sahada bir direnç sanıyorum Arda da e, bu hafta dediğin yarın zaten.
o da şeyden döndü. <laughs> Do- doğru evet ya.
Göztepe.
Hafta içi maçlar var yani.
Evet.
Bu hafta dediğim Galatasaray'ın yarın mıydı?
Yarın akşam oynayacak işte. Yani herhalde Arda ile Belhanda yarın.
Tabii yarın doğru. Evet.
Ee, yani bu o orta saha güç, yani mesela Beşiktaş'ta aynı şeyi söyledim ya. Belki hani o orta üçlü Beşiktaş değil, o üçlü pozisyon üretmekte o tercih zorlanıyordu ama rakip de senin orta sahanı geçemiyor o üçlü var ya, öyle kolay kolay sana baskın olamıyor. Şimdi sırf Taylan olduğu zaman sen bunu yaşıyorsun.
Evet.
Taylan her yeri, her deliği tıkayamıyor yani.
Çok çok kolay geçildi Galatasaray orta sahası.
Heh. Yani ya oraya bir ikili formül zaman zaman ya da o Taylan ve önündeki ikilinin isimleri. Bir de şu var yani, Galatasaray da yaşıyor onu işte. Covid vakaları oldu, milli takım dönüşü sıkıntılar, sakatlar, en formda Taşdemir'di. Saracchi belli hiç hazır dönmemiş.
Hı hı.
Yani bu tür şeyler de var. Her takım yaşadığı gibi Fatih Hoca da yaşıyor.
Tabii.
Yani şimdi belki o da Tayland'daki bu e, yalnız adam portresinin farkındadır ama elindeki hamur da ona bir türlü, gerçi Etebo'yu oraya bir şekilde monte edebilir miydi sorusunu sormadan edemiyorum ama.
İzin vermiyor.